Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni dev e-futbol parası çekilişimiz bildiğiniz üzere devam ediyor. Çekilişimizde iki kardeşimize iki bin yüz otuz e-futbol parası satın alacağım. Çekilişimize arkadaşlar katılmak için ise yapmanız gerekenler nelerdir? Kanalımıza abone olacaksınız. Samet Aydoğan kanalına abone olacaksınız. Videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmında da katılıyorum üzere kendinizden belirteceksiniz. Her ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum üzere kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır arkadaşlar. Dediğim gibi çekilişimiz arkadaşlar otuz Kasım tarihinde YouTube hikayeler kısmından, topluluk kısmından her yerden açıklanacaktır. Katılmak için ise dediğim gibi kanalımıza abone olup videomuza like atıp ve yorumlar kısmına katılıyorum üzere kendinizden belirteceksiniz. Ee, ne kadar e, fazla fazla hesaplarınızdan abone olursanız sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. O zaman hemen videomuza geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber eFootball iki bin yirmi beş mobilde dört nokta iki nokta sıfır güncellemesi hakkında bilgiler vereceğim. Lütfen videomuzu atlamadan izleyin, detaylı bir şekilde anlayın. Ve arkadaşlar bomba bilgiler, bomba sızıntı haberler geliyor. Bunları da sizlere lütfen e, yani elimizden geldiği kadarıyla paylaşmaya çalışıyorum. Sizler de dediğim gibi lütfen emeğimize karşılık videomuza like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız bizleri çok çok sevindirmiş olursunuz bu noktada. Konami'nin arkadaşlar Türkçe spiker getirmesi var. Bu noktada bedava Lionel Messi, bedava Ronaldo, bedava Neymar diyen kardeşlerimiz var. Bunların sorularını cevaplayacağım. Ondan sonra arkadaşlar e-futbol parası verilir mi? Bunların sorularını cevaplayacağım arkadaşlar. Bomba bilgilerle karşınızda olacağım. Bakalım görsellerimizle beraber. Çünkü oyunda bilet etkinliği de geliyor. Ayrıca takas etkinliği de geliyor. Bekleyip göreceğiz diyorum. Hangi takasla hangi oyuncuyu alabiliriz. dört nokta iki nokta sıfır update'i yani güncellemesi. Peki bu güncellemenin ilk bildirimini biz nereden anladık? Konami arkadaşlar geçen hafta bildiğiniz, daha doğrusu geçen pazartesi arkadaşlar bildiğiniz üzere bir güncelleme yayınladı. Bu güncellemeyle beraber de arkadaşlar sezon güncellemesi oldu ve sezon güncellemesinin de altına dedi ki dört nokta iki nokta sıfır güncellemesi update'i Aralık ayında gelecek. Peki güncellemeyle beraber Barcelona Anniversary kampanyasında mı gelir yoksa Lionel Messi, Suarez, Neymar üçlüsü yani M S N üçlüsü Black Friday kampanyasında mı gelir yoksa dört nokta iki nokta sıfır güncellemesiyle mi gelir? Bunu da tartışmak lazım. Şimdi güncelleme ayrı, kampanya ayrı. Bunu da ayrıştırmak lazım. Güncelleme gelir ama kampanya hediye gelmez. Güncelleme gelir, efsane ödüller verilir. Şimdi arkadaşlar her güncelleme geldiğinde güncelleme yaptığımızda Konami eskiden bedava bir şekilde siyah top verirdi hatırladığınız üzere. Bilenler varsa yorumlar kısmında yazsın. Bu güncelleme ile beraber de büyük bir hediyenin verilmesini bekliyoruz açıkçası. Çünkü kış güncellemesi dört nokta iki nokta sıfır Aralık ayında oluyor. Şimdi bir bilet etkinliği var. Bu bilet etkinliğiyle de takas etkinliği var. Şimdi biz üç tane aynı Lionel Messi bir takas mı yapacağız? Yoksa biz üç tane farklı farklı oyuncuyu bir takas mı yapacağız? Bu noktada bizim anlamamız gerektiren soru bu. Veyahut da arkadaş etkinliklerinde konsolda olduğu üzere Maçlarda birbirimize takas olacak mı? Bu da çok önemli. Bakın bu da çok önemli. Çünkü bunu da arkadaşlar Konami ee, P E S zamanlarındayken yapıyordu. Futbol zamanlarındayken de yapıyordu. Bu da gelirse harika olur. Arkadaşlık maçları daha çok sarıcı ve eğlenceli olur gibime geliyor. Şimdi paket özellikleri de Barcelona, Manchester United gibi ortaklık anlaşmasını kurmuş olduğu takımlarında yeni paketlerini bin beş yüz e-futbol parasına eskiden T L olarak yani para birimi olarak alınırdı. Şimdi e-futbol parasına çevirdi. Burada iyi bir etkinlik oldu. Lionel Messi'nin Barcelona ve Arjantin takım kartlarını görüyorsunuz. Bunlar da yer alabilir arkadaşlar. Bunlar da cidden gelebilir. Bunu da belirtmek istedim açıkçası bilgilendirmemizde. Ansu Fati, Ansu Fati unutuldu. Ansu Fati'nin de bu kart olarak gelmesini bekliyoruz. Manchester United'dan Anthony Martial'in de gelmesini bekliyoruz. Ve Lionel Messi'nin ayakkabısını öptüğü iki bin yedinin Mayıs ayındaki, pardon iki bin dokuzun yirmi yedi Mayıs'ındaki o e, oyuncu kartı da gelebilir. Gelmişti geçtiğimiz e, oyun serilerinde. David Beckham'da Schmeichel, Casillas, Ronaldinho, Gacho, Gacho, Ronaldinho bunların da yer aldığı bir e, epik top açılımları yer alabilir. Bunu da belirtmek istedim arkadaşlar. Şimdi ortaklık anlaşmasını yapmış olduğu Bayern Münih takımı var. Manchester United takımı var. Ondan sonra Barcelona takımı var. Milan, Inter vesaire bu takımlar var arkadaşlar. Ama ve lakin Konami Barcelona Anniversary kampanyasında getirmiş olduğu hediyeleri bu kampanyalarda getirir mi bilemem. Arsenal takımıyla da bir ortak anlaşması var. Bunları çok göz önünde tutuyor. Çünkü bunları eFootball iki bin yirmi dört, eFootball iki bin yirmi beş mobil serilerinde daha çok ön planda tutacağını dile getirmişti. P E S iki bin yirmi iki, P E S iki bin yirmi bir mobil sezonundayken. Hatta bizler de sistemimizi belirtmiştik. Aa biz ne yapalım, bize şimdi getir. Ama zaman işte arkadaşlar su gibi akıp geçiyor. İyi değerlendirmemiz lazım. Bir kamu spotu da yapmış olduk bu noktada. Bu arada arkadaşlar videomuzun başında gördüğünüz lakin anlayanlar için, pardon anlamayanlar için veyahut da bilmeyenler için tekrardan dile getiriyorum. Yeni dev futbol parası çekilişimizde bildiğiniz üzere devam ediyor. Çekilişimizde iki kardeşimize iki bin yüz otuz futbol parası satın alacağım. Çekilişimize arkadaşlar katılmak için ise yapmanız gerekenler tamamen ve tamamen ücretsizdir. Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum üzere kendinizden belirteceksiniz. Her ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum üzere kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Bir hesap bir insan, iki hesap iki insan hesabı da ilerliyoruz. Çekilişlerimizde bunu da belirtmek istedim. Güncellemenin duyurusu artık resmi bir şekilde yayınlandı. dört nokta iki nokta sıfır güncellemesi Araplarda da yayınlanmış. Onları da göstertiyor. M S N üçlüsü gelebilir. Özet geçtiğimizde videomuz arkadaşlar.
Bilet etkinliği gelebilir. Ama çoğu yabancı YouTuber arkadaşlar şunu yapmıyor. E, Türkçe spikeri yayınlamıyor. Türkçe spikeri de bizler yayınlıyoruz. Çünkü Türkiye YouTuber'ları olduğumuz için mesela şu an ben kanalımızda elimizden geldiği kadarıyla Türkçe spiker bilgilendirmesi haberleri yapıyorum ki Konami'ye sesimizi duy-, duyur, yani duyuralım arkadaşlar. Artık tamam resmileşmiş bir bilgilendirme bildirim ama dört nokta iki nokta sıfır güncellemesinde getirilmeyip de Konami'nin kendi resmi açıklamasıdır bu arada arkadaşlar. Aralık ayında getireceğini söylemişti. Peki Aralık ayında beklediğimiz olan güncelleme neydi? dört nokta iki nokta sıfır güncellemesi. Eğer getirmezse Konami buradan cidden çok üzücü bir şey olur arkadaşlar. Bu bilet etkinliği bile gerçekten Türkçe spiker gelmese ne yapalım biz bilet etkinliğini. Takas etkinliği de büyük ihtimalle gelecek arkadaşlar. Takas etkinliğine dair bomba bir bilgilendirme videosu da kanalımızda yayınlanacaktır. Pusuda kalın derim. Kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmanızı tavsiye ederim. Bunu da belirtmek istedim arkadaşlar. Takas etkinliği hakkında bomba bir bilgilendirme videosu gelecektir. Ayrıca arkadaş maçındaki takas etkinliği hakkında da, yani bu bilgilendirme videosunda da bomba bir bilgilendirme videosu gelecektir. Pusuda kalın, tekrardan söylüyorum derim. Videomuzu da burada noktalandırmak istiyorum arkadaşlar. Aklınıza takılan sorularınız, sorunlarınız varsa yorumlar kısmında lütfen belirtin. Özet geçtiğimizde de bu şekilde etkinliklerimiz olacaktır. Görsellerimizi arka planda görmüştünüz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Bay bay.